Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte Roblox katil kim Eslem'le vs atacağız. Evet. Katilim.
Seyir.
Eslem seninki şarjda değil mi?
Evet.
Tamam.
Çitleme değil tatlım.
Tamam. Arkadaşlar katil kimi bayağı istiyordunuz. Biz de oynadık. Ölünce üzülme yok.
Şey yaşıyor.
Nereden gittiğini görebiliyorum. Eslem zıpla, bir şeyler yap.
Arkadaşlar yakalanıyordu.
Arkadaşlar oh, düştüm. Düştüm arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Allah, kapıya ne oldu lan? Arkadaşlar panda, arkadaşlar Eslem beni zor bulacak. Ah. Ah. La. Arkadaşlar Eslem üzülmesin diye bir sonraki tur sadece saklanacağım. Yani silahımı kullanmayacağım. Tamam mı Eslem?
Ben nerede saklandığını nereden bileceğim o zaman?
Bulursun.
Bulamam ki.
Gül.
Bilmeyeceğim.
Tamam.
Işığı açtı, açtı.
Eslem yemin etti bundan sonra üzülmeyecek değil mi Eslem?
Evet.
Silahımı kullanayım mı?
Kullan.
Tamam. He?
Abi ben şefim ya.
Ay bıçağı kullanayım mı?
Kullan.
Kullanacağım.
Ya.
O zaman oyun oynayamam. Tamam ha.
Neyse kullan.
Tamam.
Bakalım nerede saklanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben abone oluyorum ama nerede çıkamıyorum. Oyun başladı.
Tamam.
Hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak.
Eslem sen sanki dışarı çıkmışsın. Dışarı çıktın mı?
Niye ki?
Merak ettim, hiç dışarı çıktın mı sen?
Çıkıyorum şu an. Çıktım. Sen buraya geleceğim.
Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi benim suçum yok vallahi, ben ne yaptım? Aa, lan bıçağı niye fırlatıyor bu ya? Eslem sende hile mi var?
Yok.
O değil de şey sen benim Allah Allah. Oğlum bir dakika, benim suratım yok. Burada suratımı gösteriyor mu? Arkadaşlar Eslem çok üzüldü ya. Üzüldün mü? Tamam. Gel harita seçek. Nereyi seçek? Gel şurayı seçek ya. Bir oyunda başlamadı ya. Arkadaşlar siyah eldiven takıyorum. Dermişim.
Ben son duvar.
Şerif.
Abi ben oynamayacağım değil mi?
Eslem nasıl öldürmeyeyim? Aa, git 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 git. Lan sıkıştım. Anan anan. Anan anan.
Ben şurada da. Tamam.
Anan gol. Oh!
<laughs>
Çok kötü öldüm ya. Masada.
Ayakta öldüm.
Dostum ya, yemek yapıyordum bir de.
<laughs>
Çok kötü öldüm. Katil Eslem. Niye öldürüyorsun lan?
Katil abin.
Niye öldürdün beni?
<laughs> Ağlıyor, ağlıyor.
Ofisi seçek. Ofisi seçenler pronun da prosunda oğlun da dayısıdır. Arkadaşlar bu arada en sevdiğimiz kanal Harika Panda değil mi Eslem? Değil mi?
Hı.
Eslem videoya selam ver.
Tamam ben.
Asker selamı ver. Ben de el sallayayım. İnşallah katil olurum. Katilim.
Seyfim. Neyse bıçak fırlatmak için.
Sen gözden mi oynuyorsun? Allah Allah. Ya sen beni gördün mü hiç?
Yok.
Öldürme abi. Abi gözünü seveyim. Aa! Ana. Arkadaşlar Eslem mutlu oldu ya. Mutlu oldun mu? Üzerime oturuyor. Gece gece video çeken ben. Bruh. Arkadaşlar.
Abi oturarak geldim.
Hoş geldin.
Oturarak geldim, oturarak, oturarak.
Oo reis be, halay çekerek gelmiş. Hu hu hu, burayı da çek. Deme Eslem. Bilmem mi.
Abi sen de şu sersemletini gözükünce takar mısın? Takar, taktım bile.
Heh, tamam. Yaramadı bak. Beni bitirin.
Abi,
Ben böyle oynayacağım. Bak.
Abi sen artık çıkabilir miyim?
Bilmiyorum. Şarjı kaç? Birazcık daha dolsun, ondan sonra çıkar.
Yok bu kadar.
Birazcık daha dolsun o. Çünkü birazcık daha şarja bak ki daha çok dolsun ve şey olsun. Daha hızlı, daha çok oynayabiliriz.
I got your
Ah!
Neredesin lan?
Lan yok oldu. Ya <laughs> iki turdur kazanıyorsun.
Esasından çıkıyor burada. Neyse abi sen.
Bence şarjda oyna bak, benden tavsiye. Do you hatch Roblox? Abla video çekiyoruz, videoya selam ver.
Abla benim yanıma gel.
VS atıyoruz bak, sadece Eslem'le biz varız.
Çünkü
Abla bakayım otuma.
hiç safe olmuyor. Yani hiç mevsim olmuyor.
Başlıyoruz. Bem bem bem. Katilim.
Şerifim.
Şuraya. Arkadaşlar. Yalnız abla Eslem kendine egzersiz mi yapmış? Bak onun yapımcısı. Onun yapımcısı kare kafalı.
Abi sen neredesin?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Seni gördüm.
Nasıl?
Hadi ben.
Hayat nasıl gidiyor?
Neredesin ki?
Lan! Ah! Vurunca. Savaşamıyorum. Bıçak at. Bıçak atamıyorum. Bıçak atamıyorum. Anan! Ya nasıl vuruyorsun?
Yanıma demek istedim.
Ben şuraya geçiyorum. Başlıyoruz, başlıyoruz. Saate bakayım. He, tamam şimdi başlıyoruz. Kerem ekranımı bozarsan küserim bak, videodayım hem.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ama
Şey!
şimdi yedim lan seni, biçeceğim. <gasps> Dur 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 dur. Uzaklaş. Uzaklaş, sen direkt geliyorsun. Direkt geliyorsun bak. Eslem direkt gelme bak. Elime bıçağı çıkarırım. Eslemciğim bak çekiliyorum nazikçe.
Oyun başladı ki.
Yavaş yavaş.
Sen gözden oynuyor mu?
Neden öyle?
Ben şu an savaşıyorum ama sen fark etmiyorsun.
Baba. Baba.
Lan nasıl değmedi o bıçak? Bıçağı da şuraya atmışım deli gibi. Neredesin lan?
Mutfağa gel.
Gördüm. Arkana bak. Anan. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Bir dakika lan. Bir dakika, ne oluyor lan? Karakterim savaşmıyor. Ne kadar nazik bir karaktersin. Hiç de nazik'e benzemiyor o karakter. Eslem zıplasana, hiçbir şey yapmıyorsun. Lan bıçak değmiyor. Oh. Vay. Aa, bu taktiği çözmüş şerif olmanın. Vurunca zıplıyor. Ateş edince zıplıyor bu. Vay. Aa, şimdi bitti. Lan. Gelme. Lan bıçak atamıyorum ki. Lan bıçak atamıyorum. Lan o bıçak nasıl gelmedi? Ayağının içinden geçti.
Baba. Hadi atmayacak hadi.
Neredesin ki? Ana buradaymış. Anan. Ay çok kapışma. Oh. İlk kez kazandım ya. Yop lop lop kazandım ilk kez. Hop hop.
Allah'ım ben hala şuradayken.
Eslem gel, oyun başlıyor. Oh be arkadaşlar son Eslem.
He.
Ama çok Eslem ama az önceki çok kapışmalı değil miydi?
Bir de öyle yapalım. Kapışmalı.
Tamam, sen bu sefer artık küsmüyorsun değil mi?
Küsmüyorum ama sen beni küstürüyorsun.
Nasıl küstürüyorum?
<laughs> Şaka.
Neyse, ölünce bir şey olmuyor zaten değil mi? Hemen oyun başlıyor geri değil mi ya? Boş ver değil mi? Ağlamayak, boş ver. Aa, dostum nerede kaldı? Ha dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi başlıyoruz. İnşallah şerif olurum ya. Aa, şerif oldum.
Katilim. İlk kez katil oldum.
Oğlum oyun bizim sesimizi mi duyuyor lan?
Niye ki?
Ne dersem o oluyorum. Ayak sesleri duyuyor. Anam! Lan sen bıçak atamıyor mu? Atabiliyormuş. Lan. Ha, geliyor.
Lan ben nerelerdeyim?
Allah.
Lan al. Aa! Katil geliyor. Lan! Uy. Eslem bak şu ahlenden vazgeç. Oyunun amacı bu.
Bana.
Ya sen de her şeye küsüyorsun. Küsme ya.
Aha bir dakika. Anne. Anne. Anne.
Eslem oyun başlıyor. Eslem. Eslem. Başladık.
Neyim var?
Ya başladık. Sen katilsin yine.
He, katil ya. Allah. He, Allah. Ya, şekerin üstünde.
Oo.
Lan nereden buldun? Görmedim sanma.
Anan. Lan aa.
Nereye gitti?
Çok kötü öldü.
Buradayım. Buradayım.
Çok kötü öldürdün be ya. Şimdi görürsün sen. Oyunu hackleyeceğim.
Allah. Abim tam şıplıyordu, tam ben öldürdüm. Anladın?
Eslem oyun başlayacak şimdi. Harit bankayı seçiyorum.
Wow. Abla. Gel gel göstereyim.
Dın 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 dın. Y2KM. Ya nerede kaldı bu ya? Oyun başlıyor. Hadi gel be. Seninle Isabella. Seninle mezara ben. Kendimi akşama da. <gasps> Katilim. Eslem.
Ben oynarım onun yerine.
Abla sen benimle vs atabileceğini düşünüyor musun? Sen beni çok yenebilirsin ya. Eslem gibi üzülmezsin değil mi? Ben bak bıçak atmayı çözdüm.
Ama Vay. Allah beni yanmadı. Ben güzel oluyorum, sen beni yanıyorsun.
Ya yürü git ya, yürü git.
Abi ablamı niye benziyor?
Heh. Bir şey olmaz, ablam da vs attı bizle. Hadi bakayım, başlıyoruz adama.
Başlıyor muyuz adamım?
Evet baş.
Aha ışınlanma ışınlanma.
Ne?
Yani bu yaşından.
Aga. Oraya mı seçecek?
Kandırım kandırım.
Bura.
Ya. Ya.
Agancı balam fendurut frein. Aganc.
Bakayım saate. Heh, geliyor.
Ben de baktım geliyormuş, tamam. Oğlum şu ışığı kapatak ya, çok kötü hissettiriyor.
Şerif.
Ne?
Diyecektim de katilmiş.
Ben de şerifiyim.
Katilim ben ya.
Ben şerifiyim.
Sen değil mi?
Ya bak sen hiç bıçak atmıyorsun. Bıçak at biraz. Tamam.
Abi ben bıçak atmayı bilmiyorum.
Ya oradaki ata basacaksın.
Ama gözükmüyor.
İşte bende de öyle oluyor ama atıyor. Nerede la bu? Anam çıkamıyorum.
<laughs>
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum tabii.
Lan! Geliyor geliyor. Ah, gelme. Lag var, lag lag donuyor. Lan ateş edemiyor. Abi. Kafam dönüyor. La ben ama bir şey diyeceğim. Ben ateş edemiyordum. Hile var ya.
Demek ki öğretmeni sana oynama diye öyle yapmış oyunları.
Yaramadı bak. Beni bitiren şeyin adı aşk. Oh motherfucker up is you are bitch. Oh what the. Başlıyoruz. <gasps> Burayı seçek. Eslem gel çabuk, başlıyoruz. Ben şu yatağa geçeyim. Dem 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 halay çekiyorum.
Ben de oturuyorum. Yani.
Ben halay çekmeyi biliyorum. Sen çekemiyorsun. <laughs> Ben bütün dansları aynı anda yapıyorum.
Şerif!
Katil. Katilim. Katil katil katil.
Aha abim beni bulamayacak diyecektim diyorum şaka.
Eslem ben asla bulamayacak.
Abim desin beni burada hiç bulamayacak. Taş.
Sıkıştım şu an.
Nerede sıkıştın lan? Söyleme sakın.
Ya baksana. Bakar mısın, beni buradan çıkarır mısın?
Neredesin ki?
Ya abi hayır, gel şuraya gel. Yanıma gel gel. Burada sıkıştım.
Lan ora nere?
Lan.
Nereye girdin? <laughs> Oğlum.
<laughs>
Lan sen neredesin? Senin suyun içinde misin? Oğlum neredesin?
Hey, çıktım çıktım.
Ha çıktın, neredeymişsin?
Yanın arkasındaymışım, baksana. Bir bak, bir bak.
Tamam, orayı biliyorum. Vurmam.
Öyle büyük.
You motherfucked up stupid game. Yeter lan.
Ama bu nasıl keseceğim?
Kesersin Eslem, bir şey yok onda. Biz okulda daha neler yaptık, sen hiç onları bilmiyorsun. Hadi başlıyoruz. Öğretmen yardım eder, merak etme. Siz daha küçüksünüz ya. En sevdiğimiz harita. Avaja duveles ey. Burayı seçenler benimle halay çekecek.
Seçmeyeceğim ama bak. Hiçbir şey seçmeyeceğim.
Ben de seçmeyeceğim lan, yeter oğlum. Aminim o. Eslem başlıyoruz.
Eminim.
Katil.
Şeye.
Katil.
Şey falan daha da kolay.
Yok, katil olmak daha kolay.
Yok şey.
Katil olunca bıçak fırlatabiliyorum.
Ama ben fırlatamıyorum.
Fırlatabiliyorsun ama sen fırlatmıyorsun. Lan sen beni mi gördün? Beni nasıl gördün lan? Neredesin ki?
Hayır, görmedim görmedim. Cam ışınlarımı çıkardım.
Neredesin? Wesley.
Öldürdüm.
He?
Bir tanesini öldürdüm.
Hadi lan oradan bir git ya. Ha. Aa, ya bir dakika ya. Of, ben seni bilerek öldürmüyordum. Buradan sonra pro halim başlıyor Eslem. Proluğu göreceksin. Arkadaşlar gerçek proyu görme zamanı geldi Eslem'in. Eslem iyice güçlenmeye başlamıştı ama Naci Kerim artık sinirlenmişti. La boş ver, Allah Allah, bana ne? Bana ne? Hey yo, like and subscribe right now. Oops.
Eyvah.
Come.
Eyvah.
Hey.
Gelsene borç onlara.